Fatih Altaylı. Dostumuz Putin. Aynı şeyi Türkiye'de birisi söyleyince, düşman ya da en iyimser yaklaşımla, dış güçlerin adamı oluveriyor anında. Bakalım, dostum Putin söyleyince ne olacak? Hala dost kalacak mıyız onunla, yoksa yalan olan sevgimiz el diline mi düşecek? Rusya'nın tartışmasız tek adamı, otokrat devlet başkanı Vladimir Putin ülkesinin ekonomisinden bahsederken, Merkez Bankası ile ilgili bir şeyler söyleyebilirim ama söylemiyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın bağımsız olması gerek. Onların da gerekeni yapması. Merkez Bankası'nın bağımsız ve ihtiyatlı para politikası izlemesine izin vermezsek Türkiye'nin durumuna düşeriz. Avrupa'nın tartışmasız en otokrat lideri, Merkez Bankası bağımsız olmalı diyor. Ve kötü örnek olarak da Türkiye'yi gösteriyorsa eğer. Türkiye gibi olmayı da düşülebilecek en kötü durum olarak kavramlaştırıyorsa. Acaba nasıl ele almak lazım? Dost acı söyler diye olumlu mu, yoksa, haddini bil ey Putin diyerek olumsuz mu? Eğer Putin, dostumuz olarak bunları söyleyebilirse. Aynı şeyi söyleyen başkaları niye düşmanımız oluyor? Yok mu bir standardımız? Bizde adettir istim arkadan gelir. Düşük faizli ama aradaki farkı kura endeksli hesapların nasıl işleyeceği bir türlü tam olarak netleşemiyor. Tipik bir, istim arkadan gelsin durumu. Gençler bu istim arkadan gelsin tanımını muhtemelen bilmez. Anlatalım. Eskiden, bizim çocukluğumuzda dahi İstanbul'da şehir hatlarında buharlı gemiler çalışırdı. Kömür marifetiyle ısıtılan buhar suyu kaynatır, oluşan basınçlı buhar da buhar makinasının pistonlarını iter ve o da pervaneyi döndürürdü. Gemi iskeleye yanaşınca kazanlarından, istim steam buhar salardı çünkü iskelede motorlar çalışmadığı için buharın yüksek basınca çıkıp, kazanları patlatma riski göze alınmazdı. Rivayet odur ki, bir gün vapura acelesi olan bir vatandaş biner ama kalkış saati geldiği halde vapur bir türlü hareket etmeyince yolcu kaptana, niye kalkmıyoruz kardeşim diye çıkış ır. Kaptan da henüz buhar kazanlarının gereken basınca ulaşmadığını belirtmek için, istim bekliyoruz der. Sinirlenen yolcu da, bekleme kardeşim. İstim bir sonraki vapurla arkadan gelsin der. Bizim ekonomik kurtuluş planımız olan, dolara endeksli mevduat hesabı hikayemiz de tam böyle gelişiyor. Gemi pazartesi akşamı yola çıkarıldı ama istim arkadan yetişmeye çalışıyor. Peş peşe tebliğlerle neyin nasıl yapılacağı netleştirilmeye, bankaların nasıl bir yol izleyeceği gösterilmeye, sistem uygulanabilir ve anlaşılabilir hale getirilmeye çalışılıyor. Son olarak Bankalar Merkez Bankası'nın politika faizinin üç yüz puan üzerinde faiz verebilmesi izni ya da sınırı da getirildi. Hesapların nasıl açılacağı ve nasıl kapatılacağı da belirlenir gibi oldu. Bir fikrin etrafı doldurulmaya, tahkim edilmeye ve uygulanabilir hale getirilmeye çalışılıyor. Benim gözüm ise C D S'lerde, yani Türkiye'nin uluslararası kredi risk puanında.
Bu karar alındığından bu yana Türkiye'nin kredi risk puanı giderek artıyor. Yani Türkiye uluslararası piyasalardan daha yüksek faizle borçlanabilir hale geliyor. Hazinenin yüzde yirmi üç civarında olan borçlanma faizi belli ki, önümüzdeki ihalelerde daha da yükselecek. Şimdi siz soracaksınız tabii, ekonomi iyi ve dolar düşüyor diye seviniyoruz. Niye risk ve faiz artıyor diye. Çok basit. Hazine mevduat sahiplerine kur farkı kadar para ödemek zorunda kalacak. Yani hazinenin borçlanma ihtiyacı artacak. Bu yüzden risk de artıyor faizlerde. Ama merak etmeyin. Ekonomimiz çok iyiye gidiyor.